Olacak arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki arkadaşlar linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekran açılınca arkadaşlar adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-posta adresinizi, kimlik numaranızı, doğum tarihinizi, şifrelerinizi giriyorsunuz. Şartları kabul edip hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir K Y C doğrulaması gerekmiyor. Zaten kimlik numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi ve referans linkiyle o işlemleri gerçekleştirdikten sonra hesabınız arkadaşlar üç gün içerisinde otuz T L'lik Waves hediye edilecek arkadaşlar. Ve sizler de E, referanslarınızla her referans başı on beş T L değerinde Waves kazanacaksınız arkadaşlar. Peki bunu referans linkinizi nereden alacaksınız? Adınızın ve soyadınızın baş harfinin bulunduğu ok, yanında ok işareti olan yere tıklıyorsunuz. Hesabıma geliyorsunuz ya da direkt referanslar bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar referans kodunuzu alıyorsunuz ve arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşlarınızın da arkadaşlar e-mail doğrulamasını ve kimlik doğrulamasını yapmış olması gerekiyor. Bakın K Y C kimlik yüklemiyoruz. Sadece kimlik, T C kimlik numarasını yazmış olması gerekiyor arkadaşlar. Ve toplam değer üç milyon T L değerinde Waves ile sınırlı. E, dördüncü ayın sekizi dördüncü ayın otuzu arasında referans link başı arkadaşlar on beş T L. Sizler yeni kayıt olunca da otuz T L ödül kazanıyorsunuz ve minimum çekim tutarı arkadaşlar yüz T L. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.